Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Giriş yapılıyor. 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 Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bize başlıyoruz dostlar. Bakın arkadaşlar, bu benim hesabım. İşte böyle avatarlarım falan. İşte bu benim hesabım, bakın. Brawl Stars hesabım. Brawl Stars oynayanlar şuradan bir like atmayı unutmayın. Kanalımın şerefine. Biliyorsunuz Roblox kapandı. Normalde Roblox videosu gelecekti. Ama bugün Brawl Stars atıyoruz. Böyle geçiyoruz zaman. Şimdi isterseniz hemen bir maç atalım. R T'yi alıyorum. Ve knockout serüvenimiz başlıyor. Gelin lan. Allah Allah. Of. Şimdi tabii burada botlar geliyor her zamanki gibi. Yakında Roblox kapandı ile ilgili eleştiri, eleştiri videosu da kanalımızda olacaktır bu arada dostlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Yakında onu da çekeceğiz yani. Şimdi kupalarımızı şöyle alıyoruz. Star hediyesi açılımını da yapacağız. Açıyoruz. Aga be, Süper Ender yazdı. Benim kulübümün ismi Leon Mafyacısı, isteyen gelebilir. Yani gelin, yani güzel bir kulüp. Roblox açılırsa Roblox videoları da gelecektir bu arada arkadaşlar, unutmayın. Bayağı bir Roblox videosu gelecek yalnız. Ama tabii şimdi bildiğiniz üzere Roblox kapandı. O yüzden de çekemiyoruz haliyle. Evet, yine bir star hediyesi açılımı. Destansı yazıyor. Oo, yüz kredi Crow kardeşimize geliyor. İşte bu. Cezalı görevler de yaparız bu arada oyunda. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir Rico'yla maç atalım şöyle.
Arkadaşlar yani Roblox eleştiri videosu gelmesi, Roblox'un kapanması ilgili eleştiri videosu gelmesini istiyorsanız beş like'da yapıyoruz onu. beş like gelirse yaparız. Grom kardeş, yakaladım lan seni. Öleceğiz lan. Oğlum ya of. Yenildik aga. Yenildik. Şimdi başka hangi karakterimi oynasam? Hadi şuradan da bir Sandy yapayım. Aşamalı kasacağımız videoda eleştiri videosundan sonra olacak bu arada arkadaşlar. Onun için de on like'ı bekliyorum. Biliyorum kanalımız yeni açıldı ve videolarımız da büyüyerek büyüyerek gelmeye devam edecektir dostlar. Öldük la. Arka ne diyormuş? İsterseniz bir aşamalıda kasarız dostlar. Aşamalıda kasalım. Aşamalı stratejisi açarız. Sonra da videoyu bitiririz. Soygun. Şuradan bir ed Aga Edgar aldılar. Ben de şuradan bir baz alayım o zaman. Oğlum niye bağlantınız gidiyor?
Savaş topu. Leon agam ya. Arkadaşlar Leon, Leon'unuz kaç rütbe yoruma, yoruma yazmayı unutmayın. I D'lerinizi de verin. Brawl Stars'ta beraber oynarız. Öldük. Poco Reis. Hadi atarsınız lan. Aga kestiler. Oğlum botlar gelip duruyor, delireceğim. Hay. Bizim takıma böyle botlar geldiğinde sinir oluyorum harbi. Ya abi yenildik. Açamam, oynamayalım ya. Yakında ben Elmas'a kadar da gelirim arkadaşlar. Onun videosunu yapacağım. Shorts olarak atarım belki. Arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Yeni yeni ro yeni yeni içeriklerin videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Video biter aga.